Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün dişlerin hazır olup olmadığını nasıl anlarız, onları size aktarmaya çalışacağım. Burada bir salman var. Salman içine dişlerimi koyuyorum. Dişlerimden hangisi hazırsa onu eşe atıyorum. Direkt yani biri hazır, diğeri hazır değil, hepsini beraber eşe atmıyorum. Çünkü sonucunda ara tüye girme durumu olabiliyor hayvanlarda veya geç yumurtlama, yumurta sıkışması gibi durumlar olabiliyor. Çünkü hayvanın o olgunluğa gelmesi lazım. Dişin hazır olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Ben bir tane yuva asıyorum, ip veriyorum. Gördüğünüz gibi dişi hazır. Ağzına ip taşıyor, yuvaya götürüyor. Dişilik hareketlerini gösteriyor. Yani çöküyor, eşe hazır olduğunu belirtiyor. Sonra vik vik ötümleri yapıyorlar. Bu da hayvanın eşe hazır ve hani eş aradığını gösteriyor. O sayede ben dişin hazır olup olmadığını anlıyorum. Sonrasında altına bakıyoruz arkadaşlar. Altına baktığımızda dişin altı açıksa, yani tüyleri açmışsa ve yağlı değilse dişimizi eşe atabiliriz. Hatta size öyle bir örnek göstereyim. Hazır olan bir dişimiz ve hazır olmayan dişimizden. Evet, burada bir tane dişimiz var. Az önceki mozaik dişimiz, ağzında ip taşıyan. Fi bölgesini üflüyoruz arkadaşlar. Fi bölgesini üflediğimizde bu bölge açılmışsa ve yağlanma yoksa dişimiz hazırdır. Bunun yaklaşık bir haftası var. Bir hafta sonra bu dişimiz tamamen hazır olmuş olacak. Yağlanma yok ve altını açmış durumda dişimiz ve istekli. Evet, hazır olmayan dişimiz de burada. Şöyle altını üfleyeyim. Gördüğünüz gibi altını hayvan açmamış ve yağlı. Bu dişimiz eşe hazır değil. Yaklaşık bu da bir aya yakın süreçte hazır olacaktır. Yani bir ay sonra bu dişimizi eşe atabiliriz. Yani bu şekilde dişlerin hazır olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bunun haricinde dişi kuşunuza yuva takarak, ip vererek ilgili olup olmadığını anlayabilirsiniz. Sonrasında işte dişi zaten hazırsa eşe atabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi sezonlar diliyorum. Görüşmek üzere. Şöyle güzel dişimizi de gösterelim. <laughs> Çok şirin bir kuş. Herkese iyi günler arkadaşlar.